Başka bir isteğiniz var mı?
Hayır, hepsi bu.
Çiyan, majestelerinin saraya dönmesine eşlik et, ben yorgunum.
Tamam.
Gerek yok. Bu gece gelmeyeceğim, burada uyuyacağım.
Nasıl olur bu?
Neden olmasın? Sen söyle Çiyan. Bu saray kime ait?
Size efendim.
O halde söyle. Geceyi hangi cariyeyle geçireceğimi söylemek de benim hakkım. Öyle değil mi?
Evet.
İyi ya, ben de bu geceyi burada geçirmeye karar verdim. Bu olur mu?
Elbette.
Görüyorsun. Bir hizmetkar bile bu basit kuralı biliyor ha? Sen nasıl bilmezsin? Çiyan, sen gidebilirsin.
Emredersiniz.
Benden istediğin ne?
Artık beni tanıyorsun. Lafı uzatmayı sevmem. Bir yıl önce sarayıma geldin. Evliliğimizi henüz tamamına erdiremedik. Buna da sebep sırf sana olan saygımdı. Ama seni istiyorum. Şimdi.
Bana saygı duyduğunu söylemiştin.
Çünkü bana başka seçenek bırakmadın. Bu elimde değil artık. Eğer bu gece beni kabul etmezsen, yarın gece yine geleceğim. Ta ki sonunda kendi rızanla benim oluncaya kadar. İyi geceler.
Majesteleri cüretimi mazur görün lütfen. Ama bugün buraya Liubu oynamak için gelmediniz değil mi?
Sadece vakit geçirecek birini arıyorum. Bazı insanlar var ki beni huzursuz ediyor. Bazıları geceleri beni uyutmuyor. Ama seninle Lady Min huzur bulduğumu hissediyorum.
Anlaşılan o ki ben hala majestelerinin gözdesi bir cariye değilim. Ama aynı zamanda onu huzursuz eden bir cariye de değilim. Yine de bu benim için iltifatların en güzeli.
Minda, sen hiçbir zaman değişmedin. Her zaman açık sözlü oldun.
Açık sözlülüğümden değil. Aslında haremin adetlerini iyi bildiğim için. Bu kraliyet haremine pek çok cariye girer ve çıkar. Herkes majestelerinin gözüne girmek için uğraşır. Mücadele ettikçe umutlar o denli büyür. O nedenle düşmek çok kolaydır. Tutku gözünüzü kör ettiğinde birinin zayıflıklarınızı görmesi, sizden kurtulması kolaylaşır.
Bencil arzular yoksa kişi yalın olur. İzin verirsen seninle açık konuşmak istiyorum. Geçmişte Yan devletini kurtarmak için Zhao devletine saldırdığımda bunun Zhao kralını ölüme götürmesini beklemiyordum. Şimdi söyle bana Lady Min, benden hiç nefret ettin mi?
Majesteleri, ben artık sizin cariyenizim. Ana vatanımı düşünmüyorum. Burada vaktimi saray bahçesindeki çiçeklere bakarak, devlet işlerine karışmayarak huzur içinde geçiriyorum. Majestelerinden nefret etmek haddim değil.
Dürüst olacağım. Kral Xia'nın tahta çıkması benim istediğim bir şey değildi. Ben Prens Jia'yı her zaman akıllı ve yürekli bulmuşumdur. Ve becerikli. Tahta o çıksaydı bu Zhao halkı için iyi olurdu. Fakat Kral Xia'nın annesi merhum kralın tek gözdesiydi. Artık ne devlet ne de Zhao ordusu Prens Jia'nın kontrolünde olmayacak.
Çocukluğumdan beri bildiğim bir şey var. Xian bana hep <laughs> en çok seni sevdiğini söylerdi. Bir gün kral olsun ya da olmasın, sen onun sevdiği kadın olacaktın. Benimle Çin'e gelmeye karar vermen beni gerçekten çok şaşırtmıştı.
Kral Xian küstahın tekiydi, ciddiyetten uzak. Aşırı kibirli. Ne olursa olsun majesteleri onun sözünü dinlememeli. Her kralın bir haremi, eşleri ve cariyeleri vardır. Çin devletine gelmek veya Çao'da kalmak. İkisi arasında fark yok.
Doğru söyledin.
Majesteleri odama zihnini boşaltmak için geldi. Sanırım oyunumuza dönmek çok daha iyi olur.
Tamam.
Leydim,
Hı?
ben çok korkuyorum.
Neden korkuyorsun?
Majestelerinin yine bu odaya dönecek olmasından efendim.
Majesteleri bu gece de gelecek. Bunu biliyorum.
Leydim, bunu söylememe izin verin lütfen. Majestelerinin dün gece söylediği her şey doğruydu. Bu saray, bu harem ona ait. Her şey olduğu gibi biz de ona aitiz. Haremdeki eşleri de. Ve siz de öyle. Majestelerine aitsiniz. Leydim, bu savaşı asla kazanamazsınız.
Tamam Çiyan. Seni dinleyeceğim. Onunla savaşmayacağım.
Bunu duymak beni rahatlattı.
Söz verdiğim gibi buradayım. Hazırlığını yaptın mı? Bugün öyle güzelsin ki. Sana söyledim. Rızanla benim olacağın güne kadar bekleyeceğim dedim. Bu gece için ne diyorsun? Kendi rızanla benim olacak mısın?
Majesteleri ne sanıyor?
Zannım odur ki ikimizi de öldürmeye niyetlisin. Önce benim canımı alacaksın, sonra kendi canını. Ama Tianmin'i hiç düşündün mü? Ben düşündüm. Bu yüzden onu saray dışında bir yere gönderdim.
Ne zaman oldu bu? Benim neden haberim yok?
Ne kadar az insan bilirse o kadar iyi. Bir süre önce kaçırılmak istendi. Zanlı ya da zanlılar hala bulunamadı. Tedbir amacıyla onu saray dışında bir yere yolladım. Onu korumaya çalışıyorum.
Bu senin söylediğin. Gerçekte Tianmin'i bana karşı kullanıyorsun. Çünkü Tianmin sende olduğu sürece kaçamayacağımı biliyorsun.
Evet, bu doğru. Senin için yaptım. Seni burada, sarayda tutabilmek için. Ama endişe etme. Tianmin'i sonsuza kadar saklamayacağım. Bir süre sonra geri getirteceğim. Böylece oğlunla tekrar birleşirsin.
Bana oğlumla şantaj yapıyorsun.
Bu şantaj değil. Seni ve Tianmin'i koruyorum. Savaş zamanı prensler güvenlik için başka yere gönderilir. Bu temel bir prensiptir.
Senin için savaşta olduğun bir ülkeyim.
Ben sadece seni istiyorum. Sana sahip olmak istiyorum. Kalbini fethetmek. Bu altı devleti fethetme arzumla benzer bir duygu. Merak etme. Tianmin'e zarar vermeyeceğim. O benim halefim. Onu her zaman koruyacağım. Ve bunu bir tek ben yapabilirim. Toka sadece tokadır. Bunu saçını toplamada kullan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.